Aşağıdaki haritada rüzgarların yeryüzünü şekillendirebildiği alanlar gösterilmiştir. Bu yerlerin genellikle yengeç ve oğlak dönenceleri çevresinde toplanmış olmasında faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Ki özellikle dönencelerin çevresinde dinamik yüksek basınç alanları bulunmakta. Yüksek basınçta ise hava hareketi alçalıcı bir durumda olduğu için bu alanlarda yağış oluşma ihtimali zorlaşmaktadır ve dünyanın en kurak yerleri arasında da gelmektedir. O yüzden buna bağlı olarak kurak bir iklimin olması bu alanlarda rüzgarın şekillendirici etkisinin daha fazla olmasına sebep olmuştur. Çünkü kurak, yarı kurak, bitki örtüsünden yoksun ve özellikle yapı olarak kuru taneli toprakların olduğu alanda daha kolay şekillendirme söz konusu rüzgarlar tarafından. Güneş ışınlarının dik açıyla gelmesi değil, yer çekiminin az olması etken değil. Az önce saydığımız etkenleri almamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız yalnız bir A şıkkı olarak değerlendirilebilir. Rüzgarlar taşıdığı kum, çakıl gibi maddeleri kayaların alt kısımlarına çarptırarak yukarıdaki oluşuma benzeyen yer şekillerini meydana getirir. Biz bunlara mantar kaya ya da şeytan masası adını veriyoruz. Bu tür şekillerin aşağıdaki yerlerin hangisinde oluşması beklenmez? Ki bunların oluşması için o alanda bitki örtüsünün daha cılız ve özellikle kurak, yarı kurak bir iklimin olması gerekiyor. Bunun yanında bu alanlar daha çok karaların iç kısımları, çöl alanları gibi noktalarda karşımıza çıkmaktadır. Kuzey Afrika Büyük Sahra Çölü var. Avustralya büyük bir kısmı çöllerle kaplı. Moğolistan çöller var. İç Anadolu'da çok kurak bir alan. Bu alanı da alabiliriz. Ama İngiltere'de ılıman okyanusal iklim, her mevsimi yağışlı olan bir iklim söz konusu. O yüzden burada bu tür şekilleri görmemiz oldukça zordur. O yüzden de doğru cevabımız A şıkkı olarak değerlendirilebilir. Akarsuların yataklarını derine ve yana aşındırması sonucu meydana gelen sürekli inişi bulunan uzun çukurluklara vadi denir. Vadi en yaygın akarsu aşınım şeklidir. Akarsuyun aşındırma gücüne ve zemin yapısına göre farklı vadi tipleri ortaya çıkmıştır. Buna göre aşağıdaki vadi şekillerinin hangisi akarsuyun kaynağına daha yakın bir yerde oluşur? Akarsu kaynağı dediğimizde doğduğu yer, yani yükselti fazla olup özellikle derin vadilerin daha fazla olduğu alanlar olacaktır. Ki boğaz vadiler bir akarsuyun önüne dağın çıkması sonucu o dağı keserek oluşturduğu yarma vadi dediğimiz vadilerdir. Kanyon vadiler ki basamaklı bir yapıya sahip farklı dirençteki kayaçların olduğu alanlarda görülür. Ancak bu kısımda çentik vadilerin vadi kısmında kaynağa daha yakın olarak görüldüğü dikkate alınabilir. Geniş tabanlı vadiler ise daha çok döküldüğü yere yakın olan bir alanda karşımıza çıkacaktır. Asimetrik vadide ise farklı aşınıma sahip yine kayaçlar etkili olmaktadır. O yüzden burada çentik vadi dediğimiz V şeklindeki vadilerin kaynak kısmına daha yakın bir yerde görülme ihtimali fazladır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Yukarıda gösterilen yer şeklinin oluşmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Ki burada birikinti konisi yelpazesinin giderek genişlemesiyle dağ eteği ovasına da dönüşme ihtimali var. O yüzden burada akarsuyun getirdiği alüvyonların birikmesi sonucu oluşmuş bir şekil görüyoruz. O yüzden akarsu biriktirmesi şeklinde ifade edebiliriz. Çünkü burada da akarsuyu da vermiş zaten. Her zaman akarsu olmayabilir, kuruyabilir akarsu. O yüzden burada doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Birikinti konisi, birikinti yelpazesi, dağ eteği ovası, dağ içi ovası, taban seviyesi ovası, delta, ırmak adası, bunlar akarsuyun biriktirme şekillerini oluşturmaktadır. Yukarıdaki izohips haritasında verilen numaralandırılmış yerlerden hangisinde akarsuyun akış hızının ve derine aşındırmasının daha fazla olması beklenir? Akarsuyun doğduğu yere yakın kısımlar, yani kaynak kısımlarında hem akış hızı daha fazla hem de derine aşındırma daha fazla olmaktadır. O yüzden burada yükseltisi ve yine vadi olarak daha derin olan kısmın 1'e yakın olması gerekmektedir. O yüzden A şıkkını burada doğru cevap olarak aldık. Eğer 5'in olduğu yerde olsaydı bunlar daha çok tabanlı vadi örneği oluşturacaktı. Çentik ya da V şeklinde daha çok kaynağa yakın olarak dikkate alınabilir. Pamukkale travertenleri, Düden Şelalesi, Cennet Obruğu, Damlataş Mağarası. Yukarıda verilen doğal oluşumların ortak özellikleri arasında durumlarından hangileri vardır? Denize uzaklıklarının aynı olması ki Denizli denizin özellikle denize uzak olan kısımlardan birisi ama diğerleri hani daha yakın diyebiliriz. Ancak uzakları aynı değil. Bu kesinlikle doğru. Aynı durumu dikkate aldığımızda karstik arazilerde görülmeleri ortak. Turistik ya da turistlerin ziyaret ettiği yerler olmaları yine ortak. O yüzden burada 2 ve 3 doğru cevabımız olacaktır. Çünkü bunlar yeraltı suları tarafından oluşturulan şekillere, yani karstik şekillere örnekte verilebilecek alanlardır. 2, 3 yani E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Çok geniş alan kaplayan örtü buzulları yılda 6 ila 9 metre hızla hareket ederken vadi buzullarında bu hız daha fazladır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerin hangisinde örtü buzullarının aşındırma etkisinin daha fazla olduğu söylenebilir? Ki dünya üzerinde Grönland 2 numarayla gösterilmiş, Antarktika örtü buzullarının en karakteristik örneklerini gördüğümüz alanlardır. O yüzden burada doğru cevabımız 2 numara yani B şıkkı olacaktır. Diğer alanlarda örtü buzullarını görmüyoruz. Çünkü örtü buzulu dediğimde kıtanın büyük bir kısmını ya da tamamını kaplamış olması gerekiyor. B şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
Yukarıdaki haritada okyanus sularının akarsuların ağız kısmından içeri doğru sokulması sonucu oluşan kıyılar gösterilmiştir. Biz bu kıyılara haliçli ya da estuar tipi kıyılar adını vermekteyiz. Bu tip kıyıların oluşmasında gelgit olayı, akıntılar etkiliyken buzulların etkisinden bahsedemeyiz. Burada da hangisinin etkisi görülmez dediği için buzulların etkisini biz haliçli kıyılarda alamıyoruz. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı yalnız 3 olduğunu söylemek mümkündür. Kıyıda bulunan kum, mil, çakıl, deniz kabuğu ve kavkı gibi maddelerin doğal bir çimento ile yapışarak birleşmesi sonucu oluşan şekillerdir. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımı yapılmıştır? Alüvyon akarsuyun taşıdığı malzemedir ki burada baktığımızda deniz kabuğu gibi durumları burada göremeyiz. Çünkü karadan aldığı malzemeyi denize doğru götürmeye çalışır. Yalı taşı yukarıda verilen tanımın karşılığıdır. Lös, rüzgarların taşıyıp biriktirdiği topraklar, kumul özellikle kıyılarda ya da yine iç kısımlarda rüzgar tarafından oluşturulmaktadır. Mercan kayası değil ki burada mercan canlısı ile ilgili bir özellik söylenmemiş. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Toprak kayması, kaya düşmesi ve heyelan gibi kütle hareketlerinin özellikle yağış, engebe, tabakaların uzanışı ve kayaç cinsi ile yakın bir ilişkisi vardır. Buna göre eğim ve yağış değerleri tabloda gösterilen 5 yamaçtan hangisinde heyelan ve toprak kayması olasılığı daha fazladır? 1. Bu alanlarda eğimin fazla olması gerekiyor ki orada tabaka bir yamaç boyunca, eğim boyunca hareket ederek bu durum gerçekleşsin. O yüzden eğim derecesi fazla olan ve yağışın fazla olduğu, çünkü yağışla birlikte doygun hale gelen o toprak aşağı doğru hareket edecektir. Burada yağışın da fazla, eğimin de en fazla olduğu merkezimiz 3 numara. Bu ikisi birleşirse tabii ki heyelan ya da toprak kayma riski de artacaktır. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı, çünkü daha fazla olanı sormuş. Doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Akarsuların denize ulaşamadığı alanlar kapalı havza olarak isimlendirilir. Türkiye'nin en büyük kapalı havzası Tuz Gölü, Akşehir, Eber, Tersakan gibi birçok gölü de içine alan İç Anadolu Kapalı Havzası'dır. Buna göre İç Anadolu'da kapalı havzaların oluşmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Kurak iklim koşulları sebebiyle beslenemeyen akarsular güçsüz kalır ve önüne çıkan engelleri aşamaz, içeride kapalı kalır. Yer şekillerinin tektonik olarak çanaklaşması, çevresine göre çukurda bulunması ve o alanlarda baktığımızda etrafını dağlarla çevrili olarak aşamaması yine bir etkendir. Yükseltisinin fazla olması bir etken değil, çünkü yüksek olup da açık havza özelliği gösteren bir sürü alan var. 1 ve 2 yani D şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
Doğu Karadeniz'de akış gösteren Çoruh Nehri çok engebeli bir topografyada yer alır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Derin vadiler oluşturuyor çünkü Çoruh Nehri çok engebeli bir alandan akış gösteriyor ki engebeli yüksek alanlarda biz akarsuyun çentik vadi oluşturduğunu biliyoruz. Rafting için uygun çünkü bu eğim ve engebeli alanda akan akarsuların akış hızı oldukça yüksektir. Tarımda sulama amaçlı kullanılır ki derin vadilerden suyu almak çok zordur. Ayrıca bu çevrede baktığımızda sürekli yağış olduğu için orada tarımda sulama açısından akarsulara çok fazla bağımlılık yoktur. O yüzden 1 ve 2 yani C şıkkının burada doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz.